Bazı insanlar bir ülkeden ayrılmaz. Sadece geride bıraktıklarını yanında taşır. Savaş, kayıp ve göç pasaportlara yazılmaz ama insanın duruşuna, sessizliğine ve hayata bakışına kazınır. Balkanlarda başlayan hikayeler Los Santos gibi uzak bir şehirde devam ederken geçmiş geride kalmaz. Sadece daha az konuşulur. Bu belgesel suçla ya da ünvanlarla değil, hayatta kalmak zorunda kalmış insanların hafızasıyla ilgileniyor. Sessizliklerin, kuralların ve bağlılıkların nereden geldiğini anlamaya çalışıyor. Çünkü bazen bir insanı tanımak için ne yaptığına değil, neyi konuşmadığına bakmak gerekir. Bu yapım suçları ya da ünvanları değil, insanların hangi şartlarda hangi yollara girdiğini anlamaya çalışıyor. Ve bugün Balkanlardan Los Santos'a uzanan bir hikayenin merkezindeyiz. Ratko Bratislav. Sırp asıllı bir iş insanı, insanları bir araya getiren, düzen kuran ve iş sağlayan bir yapının kurucusu olarak tanınıyor. Onu yakından tanıyanlar disiplininden, sessizliğinden ve kontrolünden bahsediyor. Bu bölümde kendisini, kurduğu yapıyı ve bugüne gelene kadar izlediği yolu kendi anlatımıyla dinleyeceğiz. Hello, Mister Bratislav. Thank you for interviewing us. How are you? I hope you are well.
Thank you. I'm doing very well now, and I'm proud to be able to share a memory from my life with Santos.
So let's say you're welcome. <laughs> All right, all right. Can we get to know you a little better? Who is Ratko Bratislav, and what does he do?
I would be happy to tell you my story. <clears throat> I want to start with Serbia. We were at war in Serbia, and I was a general. Of course, being a general isn't easy. You have to coordinate and manage an entire army, directing each battalion to different locations and receiving reports from the commanders. <clears throat> As for me, I am Ratko Bratislav, and I am currently the head of the Serbian Workers' Organization. I live here with my Serbian friends, brothers, and family. One of the things that drove us here was the wars and coups in Serbia. We are here because we want to live a peaceful life now.